Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Akşam bizim bir ineğimiz doğum yaptı. Biraz da e, ineğimizi sağıma geçeriz. Ondan sonra buzağını emdirmiş oluruz. Ee, arkadaşlar ben sizlere şunu bildirmek istiyorum. Bizler e, kırk beş elli gün boyunca e, hayvanlarımızı kuru döneme çıkartmış oluyoruz. Daha sonra buraya getiriyoruz. E, bu alanda bekletiyoruz. Bunlar şu an sırayla doğumu bekliyorlar. Tarihlerine göre. Ee, daha sonra biz e, burayı e, almış oluyoruz. Tam doğum yapacak sırada burası doğumhane oluyor. Biz buraya almış oluyoruz. E, buraya e, almadan önce e, güzelce bir temizletiriz. Ondan sonra saman olsa, telaş olsa o tür şeyleri biz düzeltiriz altına. E, hayvanımız doğum yaptıktan sonra bizler e, şey yapıyoruz. Buzağımız iç, içi gereken neyse biz yapıyoruz. Bandırma olsa, e, göbeği e, tedavisi olsa. E, doğum yaptıktan sonra buzağı içi gereken neyse biz e, burada yapmış oluyoruz. E, daha sonra işlemi bittikten sonra biz buzağını alıp e, buzağhanemiz var. Biz oraya götürmüş oluyoruz. E, ineği de burada iki gün e, ayrı sayıyoruz. Daha sonra süt ineklerin içine gider. E, ve sırayla doğumu bekleyen hayvanlarımızı biz e, doğumhaneye alıyoruz. Tabii buraya doğum, e, ilk doğumdan sonra bir güzelce yıkamamız lazım dezenfektanla. Daha sonra da saman olsa, telaş olsa düzeltmiş oluyoruz. Sırayla hayvanlarımızı doğumhaneye almış oluyoruz. E, şimdi ben e, ineğimizi sağacağım, buzağa götüreceğim. E, dezenfektanlı ılık bir suyla önce yıkamam gerekiyor. E, sonuçta kaç aydı bu hayvan kuru dönemde sağılmadığı için bir güzel yıkamam lazım. Oho kızım, oho kızım, kızım, kızım. Dur. Yıkama işlemi bittikten sonra bir de ben silmiş olacağım.
Tamam, sildiğime göre ben e, işleme geçmeden önce kazanın içine sıcak su bekletiyordum. Kazanım sıcak olsun. Şimdi sağım yaparken kazanım sıcak olmuş olur. Kusura bakmayın, makine sesinde biraz e, yüksek olacak. Umarım rahatsız olmazsınız. Çok fazla zaten sağmayacağım. En çok ben e, buzağına yetecek kadar sağmış olurum. Doğum yapan hayvanlarımızı e, ilk baştan fazla sağmayız. E, yani sabah da akşam da toplamda on kilo ancak sağmış oluyoruz. E, hayvanın sağlığına zarar. Fazla sağmak hayvanın sağlığına zarar oluyor. O yüzden beşer kilo. Sabah beş, akşam beş. Ya Allah, bismillah. Dur, dur. Dur. Artık bu kadar sağması yeter. Ben çıkartıyorum. Makinedir, makinenin sesinden dolayısıyla verdiğimiz rahatsızlıktan kusura bakmayın lütfen. Bu kadar sağmış oldum. Buzağına yetecek kadar. Hatta beş litreden daha eksik.
Şimdi ben e, ineğimizi sağarken biberinde de ayrı sıcak su beklettim. Biberin içi de bu şekilde olmalı. Tertemiz olması lazım. E, bu zaten bu lekeler dışarıda ama içi böyle. Emziğin başı da böyle olması lazım. Yeni doğan hayvanlarımızın sağlığı için bu tür şeyleri fazla dikkat etmemiz lazım. Ee, yoksa soluk borusuna kaçırmış oluyor. Bu sefer hayvan hayvana yazık oluyor. O tür şeyleri fazla titize almamız gerek. Şimdi bir de sütü, sütüm sıcakken ben buzağını emdirmeye götürüyorum. Her şeyi gördüğünüz gibi ben sıcak tuttum. Sütü soğutmadan. Geri kalan sütüm de böyle dursun. Şimdi biz buzağına gidiyoruz. Değerli arkadaşlar, bizim buzağımız da bu. Çok farklı, çok da güzel bir buzağı. Lütfen gören herkes maşallah desin. Biz buzağlarımızı böyle bir alanda bakıyoruz. Onlara ait böyle yerler yapmışız. Şu an boştular çünkü bizim buzağlar büyüdüler. Yeni yeni doğum yapacak hayvanlarımız var sırada. Bak benim geldiğimi anladı. Yerinde kalktı. Gel. Ah. Biz annesiyle emdirmiyoruz. Ee, bu şekilde buzağlarımıza bakıyoruz. Bu şekilde emdiriyoruz. Sabah akşam e, böyle bir biberon onlara vermiş oluyoruz. Emdirirken de e, yavaş yavaş arada bir emdirip sonra da emziği ağzında çıkartmak lazım. Daha yeni emeğe alışıyor. Soluk borusuna kaçırmamak lazım. Annesini ben sizlerle paylaşmıştım. Annesi e, bu kadar beyaz değil ama kendisi bayağı da beyaz. Sadece kulakların ucu biraz siyah.
Bekle bekle. Az bekle. Tamam, şimdi veriyorum. Yıllardır biz bu şekilde hayvanlarımıza bakıyoruz. Bu şekilde büyütüyoruz. Doğum yaptığı an e, orada zaten ya yarım ya da bir saat annesinin yanında kalır. Sonra alıp getiririz. Böyle yerde hep bakarız. Birkaç gün böyle elimizle emdiriyoruz. Sonra da e, böyle e, yerleri var. Biberonları buraya takarız. Alıştıktan sonra zaten orada kendisi emmiş oluyor. Biraz da suyunu da ayarlamış olurum. Yavaş yavaş alışıyorlar. Birden alışmazlar zaten. Tamam tamam. Tamam, biraz nefes al, biraz nefes al. Emdirirken de özellikle şunu çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir elimiz böyle bu şekilde çenesinin altında olacak destek olarak. Bir elimizle de çok yüksek kaldırmadan hafif de emdirmiş oluruz. Annesini emdiği şekilde. Tamam. Tamam, vereceğim. Al. Gel. Akşamda fazla ağa sütü içtirdik. Bir de çok da yağlıydı. Bitirmeyecek gibi görünüyor. Az kalmış dibinde mi? Tok gibi. Bitirmeyecekse zaten zorlamam. Eğer e, isteseydi zaten bitirirdi. Bitirdiğinde tekrar vermiş oluyoruz. E, yarım litre olsa, bir litre olsa tekrar vermiş oluyoruz istediği zaman. İstemediği zaman zaten zorlamayız. Fazlası zarar olur. Bu kadarını bıraktı. Bir su bardağı kadar. Bu da biberim de zaten iki buçuk litredir. Akşam da sütünü içti. Şimdi de zaten bir bardak kadar bıraktı. Önce kulaklarına bir bakmam gerekiyor. Yok, kulakları güzel. Kulakları sıcak olsaydı hasta olurdu. Kulakları güzel. Bir de göbeğine bakmam gerekiyor.
İyi, Allah'ıma şükür, göbeği de güzel. Akşam e, pansuman ettik. Bir de dışkısını bakmam lazım. Dışkısını da çıkartmış. İshali de yok, kabızlığı da yok. Sütünü de sadece bu kadar bırakmış oldu. Demek ki akşam fazla içtirdik. Süt de çok yağlı olunca onun için bu kadar yemiş oldu. Değerli arkadaşlar, bugünlük bende bu kadar. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.